Bitcoin'de tren kaçtı mı alamayanlar için diye sormuştum.
Ben
Size de sormak isterim.
Ben ben öyle düşünmüyorum. Yani ben, eee, Bitcoin'de özellikle bu rezerv para birimi ol ol hani olacağını söylemişti biliyorsunuz Trump. Tabii bunu çok yüksek meblağlarla yapmayacaktır ama, eee, Amerika'nın rezervine girmek kolay bir olay değil ve aynı zamanda Bitcoin'i de altın piyasa değeriyle eşitleyeceğini söylemişti.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar çok ciddi rakamlar ve ithamlar, iddialar.
İddialar, doğru, doğru.
O yüzden, eee, bana göre Bitcoin'de daha biz bir şey görmedik bile. Yani bu altı yedi sene sonra çok başka yerlerde göreceğiz gibi duruyor Bitcoin'i. Eee, bunun yanı sıra Ripple'ı da sayabiliriz. Ripple özellikle ödemelerde yepyeni bir bence bir devre geçiyor.
Hı hı.
Eee, zaten bu zamana kadar S E C ile davalıklardı. Eee, bu davalık olmalarının sonucunda da, eee, artık bu süreçte birçok iş yatırımı, iş anlaşmaları yaptılar. Yani olay çok farklı, eee, yerlere gidiyor gerçekten.